Mutlu geceler. Öncelikle hepinizin mutlu olması için gerçekten bu dünyada gözlerinizi kapatmadan önce neyi yapmanız ve neyi yaşamanız gerekiyorsa, buraya ne için geldiyseniz, hangi hikaye yazmanız gerekiyorsa, onu yapabilmeniz için ya da onu engelleyen engelleriniz, blokajlarınız ya da sorunlarınız varsa öncelikle onların kaldırılmasına niyet edelim. Bu dünyaya biliyorsunuz hepimiz bir yaşam amacıyla ve misyonuyla geldik. Bu dünya nasıl bizi gerçekten illüzyon algısından çıkarıp gerçekmiş gibi bize kendini inandırsa da bizler aslında bir yolculukta olduğumuzu daima kendimize hatırlatıyoruz ve bizler de size hatırlatıyoruz bu anlamda. Bazen tabii ki dünyanın ebedi olduğuyla alakalı, dünyanın tek yerimiz ya da yurdumuz olduğuyla alakalı çok fazla biz de çözemediğimiz sorunlardan dolayı, aşamadığımız konulardan dolayı bir döngüye girme durumundan ya da çıkmazda olduğumuzdan dolayı böyle bir inanca sahip olabiliyoruz. Öncelikle sizin inançlarınızı bilmiyorum. Hangi boyutta yaşadığınızı bilmiyorum. Sizi fiziksel anlamda da hiç görmedim. Bununla birlikte şunu biliyorum ki hepiniz aslında özünüzde bir ruh parçası ve bir ruh varlığısınız. Ve bu anlamda aslında buna inanıyorsunuz ki burada şifa almaya geldik ya da şifa almaya geldiniz ya da şifalanmayı talep ettiniz. Bizim aslında göremediğimiz maddi alemin çok ötesinde, işte bu 50 günde çürüyecek bedenimizin çok ötesinde, bizim geliştirmeye çalıştığımız, aslında bütün yaşam serüvenimizde, başka evrenlerde, buraya gelmeden önce, buradan gittikten sonra bize daima arkadaşlık yapacak çok özel bir parçamız var. Ya da şöyle diyeyim, en özel bir parçamız var. Bu parçayla bizler zaten bir bütüne ait olduğumuzu daima hatırlıyoruz. O bütünle aslında rezone olmaya çalışma çabasındayız ya da gayretindeyiz. Onu unuttuğumuz an, aslında bir bütünün parçası olduğunu unuttuğumuz an, işte biz bu dünyada bir takım sorunlar yaşıyoruz, sıkıntılar yaşıyoruz. Çünkü kendimiz bir bütünden ayrıldığımız için yapayalnız, yetersiz, değersiz problemlerimizi, yaşadığımız sorunlarımızı nasıl çözeceğini bilmeyen bir beşer haline gelebiliyoruz. Ben bu anlamda sizi dünyada birçok şey yaşamış insanlardan biri olarak çok iyi anlıyorum. Hiç çözülmeyecek bir şey yok. Öncelikle bunu söyleyerek sohbetime başlamak istiyorum. Ne yaşamış olursanız olun. İhanet, işte ekonomik sıkıntı, çocuklarınızda problemler, ayrılıklar, çocukluk travmalarınız olabilir. Şimdi hepinizin güncel bilgilerini tabii ki bilmiyorum. Ne yaşamış olursanız olun.
Her şeyin bir çözümü var. Her şeyin bir çözümü var. Bizim yaptığımız çalışmalarda öncelikle yeni gelen arkadaşlara nasıl çalıştığımızı biliyorlar mı ya da bizi YouTube'dan takip ediyor musunuz ya da buraya geldiniz ve şifa seansı kazandınız. Öncelikle şunu sormak istiyorum sizlere, özellikle yeni gelen kişilere, eski öğrencilerimiz zaten bizleri biliyorlar. Hani kiminle muhatap olacağız? Bu hanımefendi ne anlatıyor ya da nasıl bir etkileşim içinde olacağım diye bir araştırma yaptınız mı acaba? Bunu sizin sorgulamak için sormuyorum ama enerji düzlemine uyumlanmanız için bu çok önemlidir. Bunu şöyle yapabilirsiniz. YouTube sohbetlerini dinlerseniz eğer benim orada ve çalışmalarımı dinlerseniz biraz daha size zihninize, kalbinize, ruhunuza yatıyorsa bu şifa alanında ilerlemek için içinizde aslında güzel etkileşimler ve istekler oluşabilir. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Bir insanı tanımanın en kolay yollarından bir tanesi onun eserlerine bakmaktır, onun eserlerini görmektir. Ben Instagram'da öncelikle çok fazla canlı yayın yapamıyorum sevgili güzel yol arkadaşlarımız. Yani çok şifa enerjileri ve şifa seansları benim çok çok vaktimi aldığı için ve çok ruhsal ve dolu bir alanda çalıştığım için çok fazla hani öyle kişisel gelişme ya da koçluk gibi programım olmadığı için çok fazla şey yapamıyorum, yayın açamıyorum. Bir de çok fazla göz teması kuramıyorum. Gözlerden biraz daha ruhun penceresini görebildiğimiz için çok fazla insanlarla göz temasında bulunamıyorum aslında. Şimdi sizlerle çalışırken öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kişiler bize geldiğinde sorunları ne olursa olsun, sıkıntıları ne olursa olsun, bizler hiçbir zaman sorun, şikayet ya da sıkıntı ayrımı yapmıyoruz. Bu fiziksel bedeninizdeki bir hastalık da olabilir. Bu ruhsal ya da psikolojik anlamda bir aslında soyut bir kavramla, işte yüzleşemediğiniz bir durumla, bir travmanız da olabilir, hiç fark etmez. Bu işte enerji bedeninizde, eterik bedeninizde, astral bedeninizdeki herhangi bir blokaj da olabilir. Bu atalar tarafında ya da inanıyorsanız paralel evrenlerde, enkarne süreçlerinizde ruhlar aleminden getirdiğiniz bir sorun olabilir. Bu ölüm kapınız açık bile olabilir gibi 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 gibi. Siz bize geldiğinizde aslında bir şikayetle geliyorsunuz. Aslında böyle çalışıyoruz. Şikayetiniz, biz sadece sizin isminizi alırız, doğum adı, soyadınızı, başka hiçbir şeyinizi almayız. Kişileri görmeden çalışma yapabiliyoruz. Adınızı soyadınızı alma sebebimiz de ruhunuza hitap etmek. Yani orada adınız bile çok önemli değil aslında. Yani hani çalışma için adı olmasa ben çalışamıyorum diye bir şey yok. Kesinlikle ruhlarla çalıştığımız için zaten o boyutta çalıştığımız için her şekilde çalışma yapabiliyoruz. Sadece o bir hitabet için, davet için isminizi alıyoruz ve çalışmaya başlıyoruz. Ve şikayetiniz her ne olursa olsun. Öncelikle ben danışanlarıma, bu yola gelen sevgili yol arkadaşlarımıza şunu söylüyorum. Lütfen ve lütfen Düzelmek ve mutlu olmak istiyorsanız öncelikle güncel şikayetlerinizi şifa seansları alın. Güncel şikayetiniz neyse. İşte ben şöyle bir rüya gördüm, bunun anlamını merak ediyorum. İşte ben başka yaşamlarda nasıl bir insandım acaba, bunun anlamını merak ediyorum gibi bir durumla çok gelmenizi istemiyoruz. Evet, bu merakı da sağlayabilirsiniz ama bu bakın, eğer siz daha hiç şifa seansı almadıysanız ya da tam anlamıyla arınıp şifalanmadıysanız ve bedeninizde ağrılarınız, sıkıntılarınız devam ediyorsa aslında sistem size şunu haber veriyordur. Sen hala ruhsal yolculuğunda yapman gerekenleri yapmadın, o yüzden bacağın ağrımaya devam ediyor. Ya da kulağın çınlamaya devam ediyor. Ya da işte bir türlü para biriktiremiyorsun ya da işte çocuklarınla iletişimin eksik. Dünyadaki o maddi düzlemdeki aslında sizin sıkıntılarınız bizim için çok önemli bir kapıdır. Siz onları ifade ettiğinizde, bakın zaten biz onları çalışma yapıyoruz ama şöyle oluyor. Şifa aleminin kapısını açmak için ya da kapısını çalmak için bir sebebimiz oluyor. Diyoruz ki işte şu şu insanın ne diyelim işte dizlerindeki bilmem ne problemi, işte kireçlenme problemi ona çok sıkıntı veriyor ve biz bir giriyoruz. Onun hikayelerinin olduğunu görüyoruz, travmalarını görüyoruz. Atalar düzleminden aldığı ahlar varsa ya da herhangi bir karması varsa, blokajları varsa, yani o aile dizilimindeki hepsini aslında o anda gösterilmesi gereken her şeyi ya da bize görünen her şeyi size aktarıyoruz. Hiçbir şey aktarmadığımız yok. Bazen şöyle olabiliyor. Bir seansta geçmeyebiliyor, iki seansta geçmeyebiliyor, 10 seans almanız gerekiyor. Bunun sebebini açıklayayım size, siz sormadan. Bu şöyle bir şey. Sizin fiziksel bedeninizle, şu etten kemikten bedeninizle, zihninizle ruhsal bedeniniz arasında çok büyük bir boyut kavramı, yani mesafe aralığı olduğu için aslında şifa anda gerçekleşiyor. Fakat sizin işte bu fiziksel bedenin daha doğrusu düşük seviyede bunu hissedebilmesi için bir sürece ihtiyacı oluyor. Neden? Dünya insanı zaman algısıyla kendini yönetiyor. Ve biz zamansız bir alanda, zamanüstü bir mekanda çalıştığımızdan dolayı aslında bütün alanlarınızda şifalanma sağlanıyor. Tak diye o anda kalkıp yürüyebilirsiniz. Ya da işte bir kanserli bir hastayla çalışıyoruz. Aslında bütün kanser hücrelerini temizliyoruz o anda. Ya da işte ameliyat seansları yapıyoruz biliyorsunuz ki psikik ameliyat seansları yapıyoruz. İşte bir organı alınması mı gerekiyor? Ya da işte bir yerinde işte omurga ameliyatı yapıyoruz. Omurgasını temizliyoruz. Aslında o anda şifalanma oluyor. Sizin bunu bu dünyada hissedememenizin sebebi dediğim gibi fiziksel düzleminizin düşük olması. İkincisi, benim size şifa seanslarında söylediğim ödevleri çok iyi yapamamanız. Ödevler şudur. Ödevler sizlerin ruhunuzla mutluluk formüllerini içeren bağlantılarınızdır aslında. Bir nevi reçete gibi. Size reçete yazarız, siz onları uygularsınız. Bu kişiden kişiye farklılık gösterir. Kişiden kişiye uygulamada ve eylemsel olarak da değişiklik gösterebilir. O yüzden ben size bazı sorular sormak istedim. Şimdi açılımlarınızı yapmadan önce bana sormak istediğiniz sorular var mı? Merak ettiğiniz bir şey var mı? Ne kadar tanıyorsunuz bu alanı? Ben hiç bilmediğim bir yere gitseydim öğrenmek isterdim, tanımak isterdim, sorardım. Tabii takip ediyorsunuzdur, biliyorsunuzdur, onu bilemiyorum ama çok Instagram'da canlı yayın yapan birisi değilim yani çok tanımanız çok normal değil, ondan dolayı soruyorum. Hiçbir sorunuz yok mu, merak ettiğiniz bir şey? Aslında enerji sistemlerini ve şifa sistemlerini bildiğiniz için ya da kalbiniz mutmaindir, içinize sinmiştir olabilir. Çok güzel, hepsi çok güzel bir şey. Şimdi hepinizin tabii ki şifa almakla ilgili bir niyetiniz var. Fakat hediye şifa seansı kazanan insanlara biz konu çalışmıyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. Ruha şifa çalışması yapıyoruz. Bununla birlikte ruha şifa çalışması zaten bütünsel bir çalışmadır. Yani biz kişinin ilk önce nereden başlaması gerektiğini söyleriz. Yani sizin işte bireysel şifa seansı aldığınızda gönüllü olarak bize bir şikayetle geliyorsunuz ya, biraz önce anlattığım gibi. Biz ama size hediye şifası yaptığımızda hediye şifalarda ben çok fazla geri bildirim vermiyorum arkadaşlar bu arada. Neden diyeceksiniz? Yani yetiştiremiyorum zaten. Yapılıyor, şifalandırılıyor. Sizin hayatınızda şöyle değişimler oluyor bir kere: farkındalıklarınız, eş zamanlı yaşadığınız olaylar, önünüze çıkan mesaj içerikler, bir anda kalbinize rüya görmelerinizin hızlanması, işte kalbinize ılık ılık bir şeylerin gelmesi, içinize bir ümit duygusunun gelmesi ya da yerinizde duramama. Siz bunu sıkıntı olarak algılayabilirsiniz ama aslında bu bir sıkıntı değil, bu ruhun şifalandığında bedeni harekete geçirmesi enerjisidir. Bedeni harekete geçirip eylemde bulunması istenir. Biz ruhunuzla, sizin ruhunuzdan size mesaj getiriyoruz aslında. Ruhunuz size ne söylüyorsa onu size iletiyoruz. Şimdi bir insan aylardır seans alıyorsa ya da eğitim alıyorsa, düzelmiyorsa şuna bakması lazım. Yapmadığı bir şeyler vardır. Beslemediği bir şeyler vardır. Eksilttiği bir şeyler vardır. Vardır, vardır, vardır. Şu an yok. Tamam tatlım, şifa olsun. Sen zaten ne yapacağını biliyorsun. Dışarıdan etkilenmemek için kendini besleyeceksin. Meleklerinle bol bol çalışma yapacaksın. Kendi alanını güçlendireceksin, tamam mı? Dışarıdakilerin seni etkilemesine izin verdiğinde kendini zayıf ilan edersin. Bunu hatırlayacaksın. Sen zayıf bir varlık değilsin. En azından ben öğrencimin zayıf olduğunu kabul etmiyorum. Benim hiçbir öğrencimin zayıf olduğunu kabul etmiyorum. Hiçbir şekilde.
Zayıf davranışlarınızı da kabul etmiyorum. Çünkü sizi çok iyi besledim, çok şey öğrettim, tamam mı? Bunları siz de zaten kullanırsanız bugüne kadar öğrendiklerinizi dışarıdan çok da etkilenmezsiniz. Sevgiyle kalın. Katıldığınız için teşekkür ederim. Hepinize şifalar olsun. Merak etmeyin, birazdan bu gece de niyet edeceğim. Bütün katılanlara, canlı yayını sabırla dinleyenlere, kendi hakkında açılım olmasa bile sabırla dinleyen herkese gerçekten ruhsal farkındalık, ruhsal şifa ya da varsa güncel şifaları, o konudaki blokajları kaldırılsın, şifa ihtiyaçları tamamlansın, melekler sizinle birlikte olsun. Evlerinize huzur, bolluk, bereket en güzel ve en kolay şekilde gelsin. En güzel ve en kolay şekilde gelsin. Ruhsal yaşama hoş geldiniz efendim. Ruhsal yaşam çok güzeldir. Melek eğitimine katılabilirsiniz. Melek eğitimine katılmak için bir şey bilmenize gerek yok. Biz tabii ki kayıtlar var orada, devam ediyor. Katılırsınız, dinlersiniz. Her şeyi tek tek anlattım. Sorularınız, soru gruplarınız da var. Katılabilirsiniz. Hatta şöyle yaparız. Bu canlı yayına katılanlara indirimli tarifeden vermeye devam ederiz. Tamam mı? Sevgiyle kalın. Hepinizi yüreğinizden öpüyorum efendim.